Kolay Asistan ilaç tarif programı ve onunla birlikte entegre çalışan Crosspad çapraz satış modülünü indirmek ve kurmak için şu basit işlemleri yapmanız yeterli. Önce kolayasistan.com internet sitesini açıyoruz. Ana sayfadaki indir butonuna tıklayarak hızlı destek uygulamasını indiriyoruz ve açıyoruz. Bazen tarayıcılar dosya indirmeyi engelleyebiliyor. Bu durumda sakla ve yine de sakla seçeneklerine tıklayarak hızlı destek uygulamasını indirip açıyoruz. Açılırken şöyle bir ekran çıkarsa ek bilgi yazan yere tıklıyoruz. Ardından yine de çalıştır butonuna tıklıyoruz. Açılan hızlı destek uygulamasında sol menüdeki Kolay Asistanı kur menüsüne tıklıyoruz. Açılan sayfada üst taraftaki üyelik formunu doldurup kayıt oluştur butonuna tıklıyoruz. Eğer zaten bilgileriniz kayıtlı uyarısı verirse WhatsApp hattımıza bunu mesaj yazarak bildiriniz. Çünkü üyelik sonrası hesabınızın tarafımızca aktifleştirilmesi gerekmektedir. Kolay Asistanı kurmak için ise sayfada alt taraftaki kurulumu başlat butonuna tıklayıp kurulum bitmesini bekliyoruz. Eğer üyeliğiniz varsa ve onaylanmışsa program kurulduktan sonra otomatik açılacaktır. Eğer açılış esnasında bir uyarı verir ve Kolay Asistan açılmazsa üyeliğinizin onaylanması için WhatsApp hattımıza onaylanması için mesaj yazınız. Kolay Asistan ilaç tarif programı lisansı almak veya lisans yenilemek için shop.kolayasistan.com sayfamızı ziyaret ederek lisans satın alabilirsiniz.